Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının tespit edildiğini açıkladı. Hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığını belirten Koca, hastanın karantina altında olduğunu söyledi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece çift sıfır otuzda bir basın açıklaması yaptı. Koca, Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının görüldüğünü açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamasında şunları söyledi. Çin'in Wuhan kentinde bulunan tam doksan gün önce ortaya çıkan yeni koronavirüs başka birçok ülkeye bulaşmasına, küresel yayılım göstermesine rağmen Türkiye olarak süreçte büyük bir başarı gösterdik. Komşu ülkeler bizim aldığımız sıkı tedbirleri almadılar. Bizim strateji ve disiplinli eylem planımızda direncimiz hiçbir şekilde azalmadı. İnsanların ülkeden ülkeye hareketli olduğu dünyada direnç hangi düzeyde olursa olsun bazı sonuçları önlemek maalesef mümkün değil. Koronavirüs şüphesi olan vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bu an burada olmamın nedeni bu saate dek gösterdiğimiz şeffaflık ve bunun devam edeceğinin teminatıdır. Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Yüksek ateş ve öksürük şikayetinin araştırılması sonucu tanı konmuştur. Hastanın virüsü Avrupa'dan aldığı tespit edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir. Aile bireylerinin hepsi gözetim altındadır ve her biri şüpheli kabul edilmiştir. Hasta mahremiyeti korunması açısından detaylı bilgilerin paylaşılması uygun bulunmamıştır. Tanı erken konulmuştur. Virüs bulaşmışsa bu çok sınırlıdır. Ülkemiz yayılmayı önleyici tedbirler almıştır. Bu hastalığın ülkenin her bir yerinde görülme ihtimaline karşı sağlık personeli hazırlığını bitirmiştir. Yurt dışına lütfen zorunlu olmadıkça çıkmayalım. Bakanlığımızca bildirilen koronavirüsten korunma programına lütfen uyalım. Yurt dışından dönenler için on dört kuralı. Dönüşlerinde on dört gün kendilerini özellikle izole etmelerini istiyoruz. Büyük çoğunluğumuz için anahtar kelimemiz yine on dörttür. Elleri tam hijyen sağlayacak şekilde yıkamaktan hangi durumda hangi sağlık kuruluşuna başvurulacağı bellidir. Biz dünyayı uyarırken aynı zamanda hazırlandık. Bakanlığımız ve tüm birimleriyle devletimiz koronavirüse karşı hazırlıklarını tamamladı. Bir veya birkaç vaka salgın olarak görülmemelidir. Bu durum sadece virüsün ülkemiz sınırlarına girdiği anlamına gelir. Bu yüksek bir ihtimaldi ve gerçekleşti. İzole edilmiş vakanın şu an tek anlamı budur. Şimdi yapmamız gereken hayatımızı tedbirler doğrultusunda düzene sokmaktır. Ulusal bir mücadele edeceğiz. Risk somut, tedbirler ise basittir. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Topyekün risk değildir. Karantinaya alınmış bir hasta bir toplumu tehdit edemez. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben şeffaf bir şekilde bugüne kadar bu süreci götürmeye çalıştım. Yarın sabah da açıklayabilirdim, akşam da. Gecenin bu saatinde açıklamamın sebebi şeffaf davranmak. Bunu açıklama gereğini hissettik. Hasta mahremiyetini söyledim. Bir şehri, bir hastaneyi ifade etmedim. Sağlık Bakanlığı hudut ve sahil çalışanlarının izinlerinin iptal edildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra'da çalışan tüm personelin yıllık izinleri koronavirüs nedeniyle iptal edildi ifadesi kullanıldı.